Evet, herkese merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Red ile fight işine girişeceğiz değerli arkadaşlar. Takımımızın değişik üyeleri var. Honchkrow e, var. Baba bir Pokemon. Valla ben bunu bayağı bir kastım. Değişik bir kasımı var bunun arkadaşlar. E, E V'leri falan canavar gibi. Şimdi Red normalde e, şeyde Mount Silver'ı açtığınız zaman haftada bir kapışabildiğiniz bir yer arkadaşlar. Ama bunun Pokemon'ları bor gibi. Zaten listesine falan filan bakarsanız adamın elinde yok yok. Üstüne üstlük bir de Pokemon'ları hileli bu adamın. Tamam mı? E, her elin başında beleşten bir tane move atıyor bu vatandaş. Haliyle sizin Pokemon'larınızın mükemmele yakın Pokemon'lar olması gerekiyor değerli arkadaşlar. Bendeki mesela e, nasıl bir Pokemon'du? E, otuz bir atak, otuz bir H P, defansı, mefansı, ıvırı zıvırı her şeysi full. Şimdi normalde bir tane bu Honchkrow'umuz var. Moxie. Bunun moveset'i Sucker Punch, Super Power, Roost artı Aerial Ace biliyor arkadaşlar. Ee, bir tane Screen Setup Pokemon'um var elimde. Ee, Boldore, Lum Berry takılı, Stealth Rock biliyor. Onun haricinde elimde başka bir tane Sawk var. Eğer karşı taraf Snorlax ile liderlik yaparsa Brick Break ile onun savunmasını kırmam gerekiyor. Onun dışında bir de ucuza aldığımız Scratch Pokemon'lar var. Level elli Scratch bilen Prankster, Riolu. Tamam mı? Ee, White Lens takılı. Onun haricinde Magnezone var. Üstüne bir de Aggron var arkadaşlar. Bunların hiçbir özelliği yok. Sturdy Ability'li Scratch bilen Pokemon'lar. Bu haliyle Combat'a dalalım arkadaşlar. Şimdi koşturarak gidelim. Item olarak da e, Sawk'ta Cheri Berry takılı olur ya, Body Slam atarsa paraliz etmesin diye buradan move listlerine bakabilirsiniz zaten. E, forumdan açarım. Bu linkin altına da atarım. Honchkrow'umuzla e, Combat'ı alacağız arkadaşlar inşallah. Şimdi gazlayalım bakalım. Buradan Red ile Combat'a girmek için ta dağın en tepesine çıkmanız gerekiyor. Burada Ocarina gerekiyor ya da e, Rock Climb falan gerekiyor arkadaşlar. Ya da e, ne yapacaksınız? Şu Pokemon'lardan birine öğreteceksiniz. Yancılarınızdan birine. Böyle yardıracaksınız arkadaşlar. Şimdi burada yardırmaya devam edelim bakalım. Yolu biraz karışık, çetrefilli olsun. E, yardırıp gidiyorsunuz ama yani bir kere elinize alıştı mı kolayca gidebiliyorsunuz. Şöyle Max Repel'i ben tavsiye ederim burada. E, Dandik Repel habire tekrar tekrar bitiyor. Max Repel bile bitiyor. Kaç kere bitiyor yani, yapacak bir şey yok. Bu yol böyle uzun bir yol arkadaşlar. Buradan yardıracaksınız. E, hop. Buradan gidiyoruz sonra. Şuradan buraya. Max Repel bitti. Yenileyelim mi? Yenile baba. Şuradan gireceğiz. İçeride bisikletimizi açacağız. Evet.
Burada şu aşamada buradan Rock Climb yapıyorum. Sonra soldan gideceğim değerli arkadaşlar. Sonra soldan gidiyoruz değil mi? Doğru herhalde. Heh, tamam. Burada tünelin devamından da yardırıyoruz. Liderliği Boldor'a yaptıracağım ben. Stealth Rock'çı Pokemon'uma. Ee, devamına bakacağız. Buradan gazlayalım. Mount Silver Cave'inden dağın en yüce yamaçlarına gidiyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi heh, Red A burada. Dağın en üstünde takılıyor. Ee, şeylerimiz açık. Charmlarımız açık. Liderliği kim yapar bilinmez ama biz Boldor'u çekeceğiz arkadaşlar burada. Eğer karşı taraf Espeon çekerse Stealth Rock atmayacağız. Ama başka bir Pokemon çekerse bakalım ne yapacağız. Şimdi bu Red bütün Pokemon'ları hileli. Bakın Pikachu'su gelecek, Nasty Plot atacak direkt olarak. Sıkıntı. Tamam mı? Hileli yani. Adamın bütün Pokemon'ları hileli arkadaşlar. Şu anda e, zaten coşmuş bir durumda. Bizim bunu normal şartlarda normal şekilde yenme şansımız yok. Bakın Pikachu'su Volt Switch attı. Bizim Boldor'u pert etti. Bir canını bıraktı. Blastoise'ini çekti. Oo, sıkıntı. Blastoise yağmuruyla beraber geldi. Şimdi biz bu aşamada ne yapıyoruz? Ortalığı döşedik arkadaşlar. Artık burada bunun pert olmasını bekliyorum ben. Sonrasında Scratch Pokemon'larımı çekeceğim. Ee, iki tane Scratch Pokemon'u atacağım arkadaşlar. Riolu atayım bir tane. Evet. Riolu'yla Scratch atıyorum. Prankster olduğu için önce bu saldırıyor zaten. Evet. Şeyi e, bayağı bir düştü arkadaşlar. Karşı tarafın. Şu aşamada bir de Magnezon'u çekiyorum ben arkadaşlar. Ee, bakalım. Magnezon'umuzu çektik. Buna da Scratch atacağım bir tane daha. Hileli savaşta adam bak görüyor musun? Yağmuruyla beraber geliyor. Biz... Aa, dondurdu. Bizim Poke'yi dondurdu. Yapacak bir şeyimiz yok. Şu aşamada hareket edemiyoruz. Scratch Pokemon'umuz patladı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yapacak bir şey yok. O zaman yedek Scratch Pokemon'unu çekiyoruz. O da donabilir. Normalde şey yeterli olabiliyor ya aslında. E, artı iki olma şey eksi iki olması defansın yeterli olabiliyor ama garanti olsun diye bu ilk Pokemon'u iyice pertin perti haline getirmek için arkadaşlar böyle bir e, şey yapmak faydalı. Şimdi bu arada Aggron'umuz yatmadı arkadaşlar. Bir tane daha Scratch atalım. Zaten pert olacak burada. Artık Honchkrow sahaya geldi. Karşıda eksi dört defanslı Blastoise var. Şu aşamada Honchkrow tek Sucker Punch'ta Blastoise'u indirebilecek durumda değerli arkadaşlar. Burada Sucker Punch'ı basıyoruz. <clears throat> Bakalım sonra ne gelecek. Taşları döşememizin sebebi ne? Charizard gelirse Charizard'ın yarı canı gidecek arkadaşlar burada bu kombatta. Bakın ta şuraya kadar canı gidecek. Tek de alabileceğiz Charizard'ı. Tamam mı? Charizard güneş çıkarttı. Burada şu aşamada Sucker Punch'a devam ediyorum.
Evet. Bu arada Sawk da bir şeyler öğrenmek istiyor ya. <laughs> Öğren çocuğum, öğren. Ah. Counter yerine Close Combat öğren. Yandan yandan level kastık gizliden Pokemon'a ya. <coughs> Bakalım şimdi ne getirecek? Karşımıza eğer Snorlax getirirse, Pikachu getirdi. Snorlax getirirse Super Power atacaktık. Pikachu getirdi. Pikachu'su Nasty Plot atıyor. Olsun. Ona Sucker Punch'ını atıyoruz arkadaşlar biz. Karşının güneşi ne kadar devam ediyor bakalım. Espeon geldi karşımıza. Evet, Espeon'u değerli arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Espeon'u Wish çekti. Espeon zaten süper efektif yiyor. Allah ne verdiyse vuracağız şu aşamada. Bizim Pokemon'umuz da artı e, şey olmuş durumda. Artı dört olmuş durumda değerli arkadaşlar. Snorlax'ını çekti. Şu aşamada Snorlax bakın Reflect de çekiyor. Bizim bunu tekte yenme şansımız yok. E, Sucker Punch'la Super Power atacağız arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok. Burada Honchkrow'umuz bir tane şey stat kaybetti. Ama bir tane kazandı. Yine artı dört olacak. Şu aşamada Venusaur'a Allah ne verdiyse geçireceğiz arkadaşlar. Bir tane Sucker Punch ile vuracağız. İnşallah indirecek bakalım. Vur oğlum. Evet. Venusaur'ı da indirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu stratejide bu şekilde tek Honchkrow'un liderliğinde yancı Pokemon'larla da beraber bu kombatı alıyorsunuz ve Red'i yenmiş bulunduk arkadaşlar. Şu an altı yüz on dört bin artı elli bin Battle Point e, cukkaladık arkadaşlar. Bayağı bir e, paraya tekabül ediyor bu. Oo, Red gitti piyasadan. Aha, bizi ta anamızın evine yolladı. Nerelere geldik kim bilir. Oy oy. Bayağı bir değişik bir combat oldu. Neyse. Böyle bir video arkadaşlar. Red Battle yeni videoları da gelecek. Yeni yeni Red'in bütün takımları üzerine videolarda çekmeyi planlıyorum. Dediğim gibi gelen lider Pokemon'a göre eğer Espeon lider gelirse e, Magic Bounce'tan dolayı e, Stealth Rock atmayacaksınız. Snorlax lider gelirse Sawk ile e, onun Brick Break yapacaksınız. Tamam mı? E, bu şekilde lider Pokemon'a göre stratejilerimiz değişiyor. Venusaur, Charizard, Blastoise ya da Pikachu gelirse orada zayıflatma stratejisi yapıyoruz arkadaşlar. Pikachu zaten Volt Switch ile swiftliyor. E, diğer Pokemon'lara arazi oluyor. Taş döşüyoruz orada. Diğer setuplarda gelirse. Bu şekilde basit bir şekilde e, tek Pokemon'la yenebiliyoruz arkadaşlar.
Karlı bir iş mi? Karlı bir iş. Bak paramız ne oldu? Bir anda paramız katladı. elli bin battle point demek epey bir para demek. Yani şu an resmen iki milyona yakın para cukkaladık arkadaşlar. Charmlarımız da açıktı. Battle Point Charm artı Riches Charm'ımız da açıktı. Bayağı bir para cukkalamış olduk. Neyse bu charmlar bitmeden başka işler de yapalım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.